Değerli vatandaşlarım, sizleri canı gönülden selamlıyorum. Bildiğiniz üzere on dört Mayıs'ta ülkemiz adına yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleriyle karşı karşıyayız. Ben Adalet Birlik Partisi Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkmış olduğum bu yolda bir takım hukuksuzluklar yüzünden sadece milletvekili genel seçimlerinde oy pusulasında parti olarak yer alacağım. Genel başkan olarak meclise girmem, sizlerin sorunlarına kulak verebilmem, ülkemizi daha güzel yarınlara taşıyabilmem adına milletvekili seçimlerinde desteklerinizi bekliyorum. Ülkemiz için oldukça fazla önem taşıyan bu seçimin hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi sizlere milletvekili seçimlerinde Adalet Birlik Partisi'ne neden oy vermelisiniz ve bunun için projelerden bahsedeceğim. Kadınlarımız, devlet kadınlara nasıl giyineceklerini söylememeli. Yaşamlarına karışmamalıdır. İslam'ın tek bir yorumu yoktur bu konularla alakalı. Kadınlar çalışmadığında hiçbir iş yürümez. Bütün büyük şirketlerden en az üç kadın bulundurma yasası getireceğiz. Biz Türkiye'yi kadınlarımız için en iyi ülke haline getireceğiz. Erkeklere eşit fırsatlara sahip olacaksınız. Getireceğimiz eğitim sistemini bunun üzerine kurgulayacağız. Büyük şirketler için cinsiyet kotası getireceğiz. Yani yönetim kurulunda en az yüzde kırk kadın olacak ve yüzde kırk erkek. Ayrıca gençleri de düşünüyoruz. yüzde yirmisi de gençlerden oluşan bir yasa hazırladık. Yönetimde üç tane kadın oldu mu kültür değişmeye başlıyor şirketlerde. Çünkü bir göstermek, göstermeliktir. İki ise kadınsı azınlık ama sayı üç olduğunda birden grup dinamikleri değişmeye başlar. Diyaloğun şekli, konuşulan konular değişiyor. Masada çok daha fazla kadın olduğunda bilanço dengesi çok verimli olduğu araştırmalarla doğrulanmış. Batık bankaları devlet olarak kurtarmayıp, batık bankacıları yargılayıp mali konularda karar yetkisini kadınlarımıza devredeceğiz. Gezdiğim birçok ülkede şunu gördüm. Kadınların güçlü ve eşit olduğu yerlerde insanların durumu daha iyi. Dünyayı kurtaracaksa kadınlarımız kurtaracaktır. Tabii bunu savaşarak değil, kelimelerle yapacaklardır. Toplumu kadınlar yönetiyorsa barış ararlar. İnsanlığı kurtarmak isterler. Çocuklarına güzel bir gelecek bırakmak isterler. Dünyadaki bütün erkekler dünyayı kadınların gözlerinden görmeye çalışır ve bunu görüşlerine yansıtırsa daha güzel bir dünyamız olur. En iyisini inşa etmek sizin elinizde. Bir ilki daha gerçekleştirip diğer ülkelere örnek bir ülke olabilmemiz için bizi meclise taşımalısınız. Kadınlarımızla ülkemizin geleceğinin ve kültürünün yapacaklarımız açısından çok büyük etkileri olacaktır. Yıllık izinler.
Evlendiğinizde on beş gün balayı izniniz olacak. sekiz hafta ücretli izin kullanabileceksiniz. on yedi gün resmi bayram tatili, Aralık ayında on üçüncü maaş devlet tarafından hazineden her vatandaşa eşit olarak en yüksek devlet memuru maaşı aylığı üzerinden alacaksınız. Haftada otuz altı saat çalışma, işten çıkış saati on altı olacak. Sağlık güvencemiz için de strese giren her Türk vatandaşımıza doktoru bir kaplıca üç haftalık ücretsiz tatili için reçete yazabilecek. Bunu ailece kullanabileceksiniz. Tatil günlerini cuma, cumartesi, pazar olarak resmi tatil ilan ettireceğiz. Çalışan bir kişiye mesai dışında ve izinli olduğu günlerde ona mail yollanmasını, telefonla aranmasını engelleyeceğiz. İşverenin o kişiyle irtibata girmemesini yasalarla koruyacağız. Eğitim. Okullarda yemekhane olacak ve her şeyin en kalitelisi orada yapılacak. Okulun aşçısı ayda bir kez yerel belediye, okul yönetimi ve bir diyetisyenle günlük menüleri hazırlayacak. Medeni bir şekilde yemek yemeyi tam bir saat uygulamalı olarak görmeleri ve bol bol su içmeleri sağlanacak. Ev ödevi verdirmeyeceğiz. Çocuk olmak, genç olmak, hayatın tadını çıkarmak için daha fazla zamanları olmalı. Ev ödevi vermek bence modası geçmiş bir kavram. Çocukların okuldan sonra yapacak bir sürü şeyi oluyor. Mesela birbirleriyle, aileleriyle vakit geçirmek, spor yapmak, müzik aleti çalmak, okumak gibi. Haftada toplam yirmi ders saati alacaklar. Çünkü beynin dinlenmesi gerekli. Eğer durmadan çalışırsanız bir noktadan sonra öğrenmeyi bırakırsınız. Yabancı dil öğrenmelerini sağlayacağız. En az üç dil konuşuyor olabilecekler. Sınav sistemini ortadan kaldıracağız. O standart testlerden kurtaracağız çocuklarımızı. Merkezi sınav sistemiyle öğrencilerimize sınavlarda başarılı olmayı öğrettiğimizi sanıyoruz. Ve bu sistemle öğrencilerden tonla para kazanıyorlar. Aslında okul bu değildir. Okul kişiyi mutlu edecek şeyleri bulmanın yeridir. Öğrencilerin okulda geçirdiği zamanın üçte biri standart testlerle hazırlanarak geçiyor. Aslında beden eğitimi, resim, müzik gibi beyinlerini daha iyi çalıştıracak olan her şeyi onlara öğretmeye çalışmalıyız ki beyinlerini mümkün olduğunca kullanabilsinler. Çünkü çocuk olmalarına izin verilen çok kısa zamanları var. Geldiğimizde özel okulların tamamını yasa ile devlet okuluna çevireceğiz. Eğitimi ticaret olmaktan çıkartacağız. Devlet okullarını özel okulların üzerinde eğitim veren kurumlar haline getireceğiz. Mahallenizdeki okul en iyi okul olacak şekilde bir eğitim planlaması hazırladık. Vereceğimiz eğitim çocuklarımızın ne istediği ve gelecekten beklentileri üzerine kurgulanacak. Yani bizim ülkemizde artık çocuklara büyüyünce ne isterseniz olabilirsiniz demek o kadar yanlış gelmeyecek ailelerin kulaklarına. Çünkü bunu gerçekleştirebilecek güç zaten ellerinde var olacak. Çocuklarımıza kendi kararlarını verebilmeyi ve öğrendiklerine eleştirisel yaklaşmayı öğreteceğiz. Onlara mutlu bir insan olmayı, Başkalarına ve kendilerine saygılı olmayı ilke edinen bir eğitim sistemi uygulatacağız. Geldiğimiz gün K Y K borçlarını sileceğiz. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlatacağız. Biz eğitimi bir kamu yararı olarak görüyoruz. Onlar bizim geleceklerimiz. Ülkemizde petrolden daha değerli şeyin eğitim olduğunu tüm dünyaya göstereceğiz. Artık kaybettiğimiz Türkiye'ye dönmemiz gerekiyor. Artık Türk milletinin yardıma ihtiyacı yok. Türkiye'ye dönmek için gereken güç sende var ve bu güç bizde de var. Hep içimizdeydi. Değerli milletim, Ankara yolcusu var mı? Hapishaneler. Hapiste bulunan vatandaşlarımızı dışarı çıktıklarında nasıl bir komşu olacaklarının eğitimini verdireceğiz. Kuracağımız hapishane sisteminde amaç intikam almak değil, onları rehabilite etmek olacak. Mahkumların oy kullanmalarını sağlayan bir kanun taslağı hazırladık. Siyasilerin cezaevlerini ziyaret edip onların yaşam şartlarını görmelerini sağlayacağız. Onlara vereceğimiz tek ceza özgürlüklerini ellerinden almak olacak. Evlerini, ailelerini, arkadaşlarını özlemelerini sağlamak. Yani onları tekrar topluma kazandırma konusunda devlet olarak büyük yardım yaptığımızı görmelerini sağlayacağız. Bütün kurumlar, milletvekilleri, cumhurbaşkanı, bakanlar, tüm basın medya, kısacası Türkiye'deki bütün yetkililer şunu demeli artık. Milletçe Türkiye ile ilgilenelim. Ailemizle nasıl ilgilendiysek Türkiye ile de öyle ilgilenelim. Birbirimize kenetlenip kalplerimizi toplumumuza açacağımız günler çok yakın. Çünkü hapse atmak bize fayda sağlamaz. Sadece daha fazla nefret yaratır. Kiracılar, kira sözleşmeleri E-Devlet üzerinden yapılacak. Kiralar hazine tarafından mal sahibine ödenecek. Kiracı kirayı hazineye ödeyecek. Kira mal sahibine yüzde on vergi kesintisi yapılarak ödenecek. Kirayı ödemeyen kiracılar için sigorta acenteleri üzerinden kira sigortası yapılacak. Her mal sahibi binasını sigorta yapmak zorunda kalacak ve yerel acenteler tarafından otokontrol yapılacak. Kiraların belirlenmesi metrekare üzerinden otomatik E-Devlet'ten belirlenecek. Kira artışı E-Devlet tarafından ve devlet tarafından belirlenecek. Ev sahibi oğlum veya kızım geldi evlenecek dediğinde bir yıl önceden kiracıya bilgi vermek zorunda. Kiracının taşınma masraflarının tamamını mal sahibi tarafından karşılanacak. Hiçbir mal sahibi kira harici depozito alamayacak. Eve gelecek her türlü zarar için konut sigortası yapmak zorunda kalacak. Konut sigortası her yıl yenilenecek ve yenileme yapmayan mal sahibine kira ödemesi yapılmayacak. Kira kanunu hazırladık. Bu anlattıklarım kanunun bir kısmı. Bizi, bizi seçip meclise yolladığınızda kiralarla ilgili bir derdiniz kalmamış olacak. Aile, ücretsiz kreş hizmeti almanızı sağlayacağız. Nazım Hikmet'in Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine dizelerindeki kardeşliği, İstiklal Marşımızın anlatımıyla iman dolu yüreklerimizin kapladığı vatan topraklarımıza alçakları uğratmadan yaşayacak ve ilelebet yaşatacağız. on dört Mayıs seçimlerinde Adalet Birlik Partisi'ne oy vermenizi rica ediyorum. Bu vesileyle aziz milletimizin her ferdini saygıyla selamlıyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi korusun. Bir yere gitmek yok, daha çok çalışacağız.